Herkese merhabalar, Sunumlu Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok lezzetli, balon gibi kabaran, puf puf, yumuşacık, çok lezzetli börekler yapacağız. Bu tarifi ne zaman yapsam hiçbir zaman beni yanıltmaz, hep garantili bir tariftir. Ve mutlaka deneyip yapmanıza değer ve yapınca da elbet bana hak vereceksiniz. İlk olarak yoğurma kabımın içerisine 5 su bardağı un ekliyorum. 1 tatlı kaşığı tuz ekleyerek unla birlikte karıştırıyorum. Şimdi bir paket maya ekliyorum. 5 su bardağı un için 2 su bardağı su yeterli. Biz yine 1,5 su bardağından sonrasını kontrollü bir şekilde ekleyelim. Çünkü 5 su bardağı unu eklediğimizde unun cinsine ve unun kalitesine göre farklılık gösterebilir ve ondan ziyade bardağın içerisine aldığı un miktarı da farklılık göstereceği için alacak olduğu su miktarı da değişkenlik gösterecek. O yüzden 1,5 su bardağından sonrasını yoğurarak azar azar ilave ederek ekleyelim. Benim tam tamına 2 su bardağı ılık su tam bu 5 su bardağı un için denk geldi. Hamurumuzu toparladım. Biraz eli yapışmaması için az miktarda bir un serpiledim. Tekrar toparlıyorum. Daha sonra tezgahın üzerine alarak iyice yoğuracağım. Hamurumuzu çok iyi bir şekilde yoğurduktan sonra eli yapışmayan sakız kıvamında bir hamur elde ettikten sonra kıvamı aynı kulak memesi kıvamında olacak şekilde olacak. Hamur leğenimin içerisine hamuru koydum. Şimdi üzerine bir bez örtüyorum. Hamurumuz dinlenip iki katına çıkıp kabarması için 40-45 dakika beklemesi, dinlenmesi kafi. Görmüş olduğunuz gibi iç harcı için peynir ve maydanoz karışımı ekledim ben. Siz istediğinizi sade peynirli de yapabilirsiniz. İstediğinizi arzu ederek iç harcını hazırlayabilirsiniz. Hamurum 40 dakika dinlendi. Gördüğünüz gibi fos fos kabarmış, iki katına çıkmış. Hamurumun havasını aldırarak bir hamurumu toparlayarak yoğuruyorum. Daha sonra hamur leğenimin içerisinden çıkartarak tezgaha koyuyorum ve tekrar iyice yoğuruyorum.
Hamurumu tekrar yoğurup toparladıktan sonra rulo halinde ince uzun bir şekil veriyorum. Daha sonra hamur kesme aparatıyla küçük bezeler olacak şekilde kopartıyorum. Şöyle bir hamurumun kopartarak size nasıl mayalandığını ve hamurumun kıvamını göstermek istiyorum. Hamurumuzu çok iyi yoğurduğumuz için şekil alabilen bir hamur oldu. Tüm bölmüş olduğumuz hamurlarımızın hepsini 11 beze olacak şekilde, yani 11 tane böreğimiz olacak şekilde hepsini küçük küçük kopararak tüm hamurlarımızın hepsini toparlıyorum. Tüm hamurlarımızın hepsini 11 eşit parçaya bölerek hepsini toparladım. Tezgahımın üzerine ve hamurun üzerine un serpiyorum. Daha sonra hamurumu açmaya başlıyorum. Açmış olduğum hamurumun içerisine hazırlamış olduğumuz maydanozlu peynirli karışımı ekliyorum. Ve kapatarak uç kısımların hepsini birleştiriyorum. Ve gördüğünüz gibi böreğimiz hazır hale geliyor. Tüm hamurlarımın hepsini açarak aynı bu şekilde hazır hale getiriyorum. Daha sonra pişirmek için hepsini sırayla pişireceğim. Şimdi ikinci hamur bezemi de aynı şekilde. İlk olarak tezgahımın üzerine ve daha sonra hamurumun üzerine biraz un serptikten sonra hamurumu döndüre döndüre açıyorum. Hamurumuzu açtım. Şimdi bir kenarını diğer kenarına kapatarak ortada bir çizgi oluştu. Bu tam hamuru iki eşit parçaya bölmüş oldu. Diğer tarafı iç harcını koyuyorum. Diğer boş kalan kısmı ise kapatarak eşit dengede kapanmış oluyor. İç harcımı ekledikten sonra boş kalan kısmı iç harcımın olduğu tarafa doğru kapatarak uç kısımlarını birleştiriyorum. Böylece eşit bir birleşme meydana geliyor. Şimdi üçüncü bezemi de aynı şekilde hem tezgahımın üzerine hem hamurumun üzerine un ekleyerek hamurumu döndüre döndüre açıyorum.
Şimdi yine tekrar hamurumun bir kenarını diğer kenara birleştiriyorum. Daha sonra ortada bir çizgi oluşuyor. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Şimdi iç harcımı bir kenarına ekliyorum. Daha sonra boş olan kısmı ise kapatarak uçlarını birleştiriyorum. Gördüğünüz gibi böreğimiz hazır. Şöyle hem hamuru yakından göstermek istiyorum size de. Aynı bu şekilde olması yeterli. Eğer sizin için büyükse bunu küçük ebatlarda da yapabilirsiniz.
Size örnek olması için birkaç tanesini böyle uygulayarak gösterdim. Tüm hamurlarımın hepsini aynı bu şekilde börek şeklini verdikten sonra tüm açmış olduğumuz böreklerin hepsini tepsiye dizdim. Daha sonra pişirme hepsini sırayla pişireceğiz. Tavamın içerisine sıvı yağ ekliyorum bolca. Mutlaka ama mutlaka yağımız kızgın, yani sıcak olsun. Yağımız kaynama noktasına geldikten sonra, iyice kızdıktan sonra hazır hale getirmiş olduğumuz tüm böreklerin hepsini sırayla pişiriyoruz.
Gördüğünüz gibi böreklerimizin hepsi puf puf kabardılar. Çok güzel oldu. Garantili bir tarif. Mayalı bir börek olduğu için kabarması garantili. Şimdi diğer tarafı kızardığı zaman döndürüp pişmeyen yeri de kızartıyorum. Önlü arkalı döndürerek kızartıyorum. Şöyle yumuşaklığını, dokusunu göstermek istiyorum. Şimdiden yumuşacık puf puf. İçi balon gibi kabardı. Ben dış kısımlarını nar gibi kızartıp öyle pişiriyorum. Önlü arkalı döndürerek pişiriyorum. Sonra tekrar hazır hale getirmiş olduğum böreklerimi böyle sırayla bir döngü içerisinde devam ediyorum. Gördüğünüz gibi hemen kabarmaya başladı. Ve piştikten sonra ocaktan alıyorum. Tekrar yeni böreklerimi koyacağım.
Bu börek biraz yapıştığı için tepsiden çıkartırken biraz uzadı. Ama gördüğünüz gibi hepsi balon gibi kabaran böreklerden. Mayalı olduğu için garantili bir tarif.
Bu arada bir püf noktası vermek istiyorum. Böreklerimizi pişireceğimiz zaman tavanın içerisine yağı kattıktan sonra eğer yağımız soğuk iken direkt böreğimize koyarsak hamurlar yağı çeker ve börekler yağlı olur. O yüzden mutlaka ama mutlaka yağımız kızgın olsun. Yağımız kaynama noktasına geldikten sonra, yani yağımız iyice kızdıktan sonra böreklerimizi öyle koyalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi puf puf kabaran yumuşacık dokusuyla muhteşem bir börek oldu. Garantili bir tarif. Hem lezzetli. Önlü arkalı nar gibi kızarttıktan sonra tavadan alıyorum. Şöyle birkaç tanesini şöyle örnek olarak size göstermek istedim. Yumuşacık, gördüğünüz gibi hiçbir şekilde sertlik yok. Balon gibi kabaran. Hem bölerek de göstereceğim dokusunu sıcak olduğu için biraz zorlanıyorum. Ama gördüğünüz gibi yumuşacık. Deneyen ve deneyecek olan herkese afiyet olsun. Bir tarifin sonuna daha geldik. Umarım beğenmiştirsiniz. Yeni gelecek birbirinden güzel, lezzetli, pratik tarifleri kaçırmamak için kanalıma abone olmayı ve paylaştığım videolardan haberdar olabilmek için yandaki bildirim zilini açmayı unutmayın. Sonraki tariflerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.